Kur'an-ı Kerim'imizi okunurken dinlemedeki eksikliklerimize. Asıl konumuz buydu. Ne buyuruyordu oradaki iki surede ayette cinniler birbirlerine susun, ensitu, susun buyuruyorlardı. Şimdi biz bunu o ayet bize anlatırken aslında cinniler kadar başaramayacağımızı bildiği için Rabbimiz bize oradan örnek veriyor. Bakın, bunu birkaç maddeyle anlatırsak, taziyelerde, düğünlerde, mevlitlerde, sünnet merasimlerinde hiç kimse Kur'an dinlemediği halde herkes sevinç sarhoşu içinde olduğu bir zamanda orada oturmuş birisi de Kur'an okudum zannediyor. Niye? Ona oradan üç beş kuruş verecekler. Onun için Kur'an'ın vebaline bile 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 oradaki bu taziye, düğün, mevlid, sünnet, efendim bu tür merasimlerde o üç beş kuruşunun için Kur'an'ı cinniler kadar, biz cinnilerden çok makamcı, şerefçe, onurcu insanoğlu üstündür. Ama üç beş kuruş ne hale getiriyor? Orada bütün bu gürültü patırtı içerisinde Kur'an okuyor. Hem kendi vebale giriyor hem oradaki dinlemeye imkanı olmayanların tümünü vebale sokuyor. Bunu hepimiz işliyoruz. İki, cami hoparlörü. Bu içerideki okunan Kur'an'ı bilerek dışarı veriyorlar. Oradaki müezzin ve imamın işgüzarlığı. Dışarıda her türlü durumda insan var. Kahvesinde, diğer yerlerinde olumlu, olumsuz konuşuyor, koşturuyor. Her neyse. Bunların dinleyemeyeceklerini bile bile o hoparlörü açıp dışarı veriyor. Bu konuda vebal altına giren o kadar din görevlileri. Ya Kur'an haşa müzikleştirilir mi? Bunu da din görevlisi yapar mı? Hadi birinci maddedekilerin birisi para için okuyor, diğerleri de güya okuttuk diye sıra savuyor. Onları cahil kabul edelim. Üç, cenaze defninde halk bir taraftan konuşup işte toprak dolduruyor kabre. O kürek şakırtıları, konuşmaları arasında şunu yap, şöyle yap, şurayı tut, o seslerin içerisinde orada din görevlisi olan kişi alalacela Yasin'i yetiştirme hızı. Peki kardeşim sen Yasin okurken oturuyorsun. Orada insanlar çalışıyor ve ayakta. Herkes ayakta. Ayakta Kur'an dinlenemez. Okuyan oturduysa dinleyen de oturacak. Onlar oturursa e, o kabri dolduramayacaklar. Burada iki vebali de bile bile bu adı din görevlisi olan kişi ve hepsi yapıyor. Her kabir ta, e, defninde bunu hepiniz şahitsiniz. Orada on dakika sabretse, herkes işini bitirip otursa, ondan sonra o da Kur'an-ı Kerim Yasin'ini okusa, o şekilde vebale girmeden ayrılınsa, kaç dakika gecikir? on beş dakika gecikir. Hepsi bu. Oradakilerin de hepsi vebal altına giriyor. Hepsi. Okuyan zaten vebal altında. Hani yukarıdaki ayetteki anlatılan susun dinleme görevi hangi bu dediğimiz alanlarda? Dört. Dört. Kur'an okurken evimizde mesela televizyonda okunuyor, işte buna benzer bir yerlerde okunuyor veya yan odada okunuyor. Onu duyuyoruz. Biz laubali şekilde oturuyoruz. Hatta elinde tesbih çekiyor. Yanındakilerle işte ara ara konuşuyor. Hatta mutfakta açmış hanımefendi televizyonda Kur'an okuyor. O da o gürültü patırtısı içinde, mutfağın her türlü işinin gürültüsü patırtısı içinde çalışarak ben Kur'an dinledim diyor. Beş, araba kullanırken her türlü biz arabanın içinde aktivite yapıyoruz. Şurayı tut, bunu yap, şöyle döndür, ufak tefek konuşmalar, hareketler. O anda da diyor ki adam işte Kur'an'ımı da dinleniyorum, dinliyorum. Böyle de övünüyor. Arkadaşlar Cin suresinde bakın tekrar ediyoruz on dokuzuncu ayetinde ve Araf suresinde susun emri, Kur'an okunduğunda susun emri sadece dilin susmasına emretmez. Beden dilimizin susmasına da emreder. Demek ki susun emri sadece ağzımızdaki et parçası olan dilin susması demek değildir. Beden dilimiz de susacak. Bedenimizin bütün organları susacak ki Kur'an'ı dinlemiş olalım. Yoksa hepimiz Kur'an'ı o mübarek kelamın hışmına uğrarız. Benden bu kadar, alan alır, almayan yoluna devam eder.